Gökhan, şu an yaşadığın ülkeyle ilgili en büyük mutsuzluğun ne?
Birbirimizi dinlemeyi bilmiyoruz. Yani birbirimizi dinlemeyi öğrensek, daha doğrusu birbirimizi dinlemeyi biraz denesek o kadar değişik şeyler olacak ki. Ben hep çocukluğumdan beri düşüncem şuydu. Komşulardan başlayarak bu izlenime varmıştım. Aslında kendi aramızda insanların birbirlerinin arasında hiçbir sıkıntı yok normalde. Ama bir içeride bir takım sistemin getirmiş olduğu bir taraflara doğru ağırlıklar çekilirken insanlar bir şekilde tartışmalara çekilebiliyor. Halkın kendi nüansı, kendi ritmi, kendi dili, kendi gönlü var halkın bir bütün halinde. Oraya baktığınızda hiçbir sıkıntı yok orada. Aslında çok iyi bir cevap bu. O sıkıntı bizim kendi içimizde değil. Bir takım dünyada, gerek dünyada gerek kendi içimizde, kendi coğrafyamızda olan ritimler zaman zaman bu şekilde iniş çıkışlara geçiyor. Ama saygıyla birbirimizi dinlediğimiz gün çok daha farklı şeyler olacağını düşünüyorum.
Birbirimizi dinlemekten ziyade anlamaya niyetimiz yok galiba, ne dersin?
Abi dinlersek anlayacağız. <laughs> Yani dinlemezsek nasıl anlayacağız ki?
Ama anlamaya niyet olmadı da dinlediğinde de dinliyormuş gibi yapıyorsun. Ben mesela bunu çok görüyorum sokakta. Yani burada da zaman zaman programda da ben şanslıyım, teke tek ve çok hani bildiğim insanlarla göz göze konuşuyorum.
Aha.
Ama televizyonlarda falan dikkat ediyor musun? Herkes kendi konuşma sırasının gelmesini bekliyor.
Evet.
Yani bir başka tartışmacının ne söylediği aslında o konuşanın çok da önemli değil dinleyen için.
Evet. Çünkü dinlerken kendi kafasından ne söyleyeceğini düşünüyor.
Tabii.
Aslında çok enteresan bir durum var. Söylediğin çok doğru. Karşılıklı geldiğimizde bizim fikirlerimizi beyan ederken senin fikrinin benim fikrimden daha kötü olduğunu düşünerek başlıyorsak zaten bir hata olarak başlıyor iş. Saygı göstermekten kastım da oydu. Yani bir kere eğitim seviyemizle alakalı olarak çok ciddi iniş çıkışlar, çok ciddi bakış açılarında karşındakini empatiyle bakmıyor olman. Bunlardan çıkan çok büyük çöküntüler oluyor. Aslında onlar hallolduğu zaman ritim çok güzel. Bizim halkımız yani çok bambaşka, heyecanlı, keyifli, yani müthiş bir memleketiz biz. Bizim memleketimiz müthiş bir memleket. Şu dönem zorluklar ki bana sorarsanız çok öncelerden de vardı. Hep sıkıntı. Sosyal medyanın artık çok aşikar olması. Baksana bugün şurada açtığımız zaman dünyadaki her şeyi aynı anda canlı bile seyredebildiğimiz için. Evvelden sadece gazeteler ne yazıyorsa veya televizyonlar bir tek kanalı zamanlar hatırlarsın sen de. Renksiz. O zamanlarda bir şey vardı, onu dinlerdik. Şimdi her şey çok açık önümüzde olduğu için hep bir fikir beyan etmek istiyoruz. Bence Savaş ve kavga insanların, yani al yuvarlar ak yuvarlar insanların vücudunda savaşırlar ve öyle yaşamını sürdürebilir insan. Ve bence bu da bir berdevam olayı olduğu için devam ediyor. Saygıyla çok güzel şeylerin düzelip ritme oturabileceğini düşünüyorum.
Sen Türkiye'nin yani çok sevdiği, çok ilgiyle, severek takip ettiği bir müzisyensin.
Sağ olsun.
Fakat son yıllarda şöyle bir durum oluştu. Toplumsal meselelerle ilgili bir Gökhan hassasiyeti çıktı ortaya. Ve bu belli başlı senin işini yapan, sanatla ilgilenen insanlar da daha da ön plana çıktı. Hatta Cem Yılmaz şakasını yapıyor biliyorsun ya. Ben Athena Gökhan Tarkan falan diye böyle bir <laughs> serisi var Cem Yılmaz'ın. Şimdi mesela senin de bu duyarlılığın aslında çok beğeniliyor. Sevmeyen de vardır muhakkak. Herkese, hepimize olduğu gibi.
Ya evet.
Ama şimdi bu değişim, daha doğrusu bu tavır sende nasıl gelişti? Ben onu çok merak ediyorum. Biz baktığın zaman şahane şarkılar söyleyen, işte konsere çıkıp insanları eğlendiren bir müzisyenden diğer taraftan da hayata ve hayatın içerisindeki çok önemli şeylere, memleketine, ülkeye, dünyaya, çevreye kaygı duyan bir adamla tanıştık.
Hı hı. Evet.
Ya bu 3-4 sene içerisinde oldu.
Evet, evet. Bugün yine konuştuk aslında onu. Çok enteresan bir durum oldu. Ben biraz dünyadan kopuk, yani etrafımdan kopuk yaşayan bir adamım. Normalde çok fazla işin içinde kendi dünyamın dışına çok fazla çıkmam bütün bu konularda. Bir gün O Ses Türkiye zamanıydı galiba, unutmuyorum. Bir gün bir arkadaşım geldi, dedi ki ya dedi Gökhan dedi gördün mü dedi böyle dedi bir şey Twitter'da böyle bir şey olmuş. Twitter'ı o zaman sadece ismini duyuyordum ben Twitter.
Ne zaman bu? Hatırlıyor musun? Tam yani kaç sene önce? O Ses zamanı mı?
Hangi olay olduğunu söyleyeyim. Söylemeyeyim şimdi hangi olay olduğunu. Hangisiydi o ya? Hangi seneydi? O Ses Türkiye'nin ilk senesi mi ikinci senesi miydi? İlk senesiydi galiba. İlk senesinde bir haberle beraber şey oldu. Sen de var mısın? Aa burada böyle bir şey mi var ya, bir dakika nasıl yani bu ne oluyor ki falan deyip ben orada öğrendim onu. Öğrendikten sonra bir dakika ya dedim. İlk yazdığım tweetten sonra zaten demek ki fikirlerimizi beyan edebileceğimiz bir platform var. O zaman neden yazmayayım ki diye başladı. O zamana kadar yazmıyor olmam tamamen böyle bir şeyin varlığını, yani işe yarıyor mudur acaba diye bir öyle hiç umursamadığım bir şeydi yani.
Bir yandan Türkiye'de riskli bulmuyor musun ama bunu? Yani sanatçının böyle bir hayata karşı bir tavrının olması ki bunu çok kolay hemen şey diyorlar, siyasi tavır diye hemen anlatıyorlar.
Yani anlıyorum söylediğini. Şöyle bir şey var. Ben bir konuyla alakalı yorum yaparken karşımdakine veya duruma karşı saldırmaktansa ilk önce konuyla alakalı rahatsızlığımı belli ediyorum. Yani aslında birine bir hakaret edip veya bir şekilde saldırmadığınız sürece karşınızdaki insan kendini koruma veya konuyla alakalı bir şey iddia etmek zorunda kalmıyor. Çünkü Bir sıkıntı var gibi hissediyorsunuz. Şimdi biz halk cephesinden şöyle bakıyoruz konuya. Su sıcak mı soğuk mu? Soğuk. Niye soğuk olduğunu sorduğun zaman gerçek soğukluğun sebebini anlamıyorsun. Bilemiyorsun çünkü o kadar çok nedenler olabiliyor ki. Sıcak mı soğuk mu diye bakar halk. Yani ekonomi de bugün öyle. Yani bugün çok mu zordayız yoksa rahat mıyız? Zordayız. Bu kadar. Bunun gerisindeki sebeplerin neye dayandığını bilemeyiz ki. Ben şimdi hep beraber oturalım sen burada 100 tane şey çıkartırız. Bundan dolayı, bundan dolayı ekonomimiz böyle oldu diye. İnandırıcı değil. Çok o kadar farklı yerlerden bir de yazılırken ben şunu da gördüm. Gayet mesela insanlar şey zannediyorlar. Ya işte sen oradan bilmem ne bir çıkar sahip, bir çıkar sağlamak için bir şey yazdığını düşünen ki zannetmiyorum öyle bir şey.
Nereden?
O bot hesap onların birçoğu. Çünkü bizlerin bir çıkar için öyle şeyler yapmayacağını bizim halkımız net olarak bilir. İşte yazdık, çizdik falan. Ya dayanamadım. Bir şey görüyorsun, dayanamıyorsun. Diyorsun ki ya nasıl olur, böyle değil ki bu.
Neye dayanamıyorsun mesela? Sen ne gördüğünde mesela falan oluyorsun yani.
Abi haksızlıklara
En son ne mesela gördüğün?
en sona geleceğim. En sondan öncesi var. Bizim genellikle aslında hep beraber halkımız gerek sosyal medyadan olsun gerek sokakta olsun hepimiz aynı şeyi görüyoruz. Hepimiz aynı şeyi okuyoruz. Hepimiz aynı şeyi anlıyoruz aslında. Hepimiz.
Demek öyle göstermiyoruz ama.
Yok hayır hepimiz yani evet hepimiz aynı şeyi görüyoruz ve hepimiz aynı şeyi anlıyoruz. Ve burada şey hani şöyle bir durum var. Abi öyle değil mi? Öyle. Zaten öyle. Öyle. Yani bunlar hep böyle zaten bu konu. Twitter'da bot hesaplar denilen işte bir takım bir çalışmalar yapılmış olan şey, onları kale bile alınmıyor zaten işte onların gerçek olmadığı için. Bizim oradaki en büyük işaret altını çizmek istediğimiz nokta ülkemizin bütün değerlerinin, bütün akışının, bütün oradaki varoluşunun içindeki duyguyu havada tutmamız gerekiyor. Sürekli bir yerden bir şey çıkabilir. Oradan o çıkar, oradan o çıkar. Belki de çıkacak zaten. Bizim en önemli noktamız bir şeyi unutmamamız gerekiyor. Biz atamızla öğrendik bütün bu olayı ve oradan baktığın zaman o şablona oturmayan her şey yanlış geliyor bize. Orada bir şablon var. O şablonu tutuyorsun. Yani orada da bir şey yok ha, hani moda mod gitmek değil. Koyuyorsun zaten yargılamanı ve o konuyla alakalı yorumlamanı, o konuyla alakalı bir filtrasyon yapmanı zaten söylüyor içinde. Bak diyor yani onun içinde oku, araştır. Oradan baktığımız zaman bize uymayan şeylere biz bir şey yazmak zorunda hissediyoruz. Tabii ki bir sanatçı olarak dediğin gibi hani zor oluyor mu? Yani aslında zor olmaması gerekiyor.
Çünkü bizler tamamen bir kendi cebimizden bakıp bu konuyla alakalı abi bu niye böyle, neden düzelmiyor bunlar? Bir takım durumlar var ki bana göre dediğim gibi önceki dönemlerde de neler vardı, neler oluyordu yani. Onların devamı olarak bugün de devam ediyor.